Fetih Suresinde geçiyor, bir de başka surelerde de geçiyor. Ben bunu okumak istiyorum sadece. Fetih on birde Bedevi Araplardan geri bırakılmış, sizinle gelmemiş olanlar sana yakında mallarımız ve ailelerimiz bizi meşgul etti, alıkoydu. Hadi Allah'tan bizim bağışlanmamızı dile diyecekler. Onlar kalplerinde olmayanı dilleriyle söylerler diye devam ediyor. Şimdi burada kafama takılan konu efendim, Bedevi Araplardan tabiri.
Evet.
Yani hem Bedevi hem Arap.
Hı.
Bazı meallere baktım, sadece Araplar kastediyor, bazılarına hep Bedeviler diyor.
Evet.
Siz ise Bedevi Araplardan diye tercüme etmişsiniz.
Hı.
Bunun hikmeti e, anlaşılması nasıl olur efendim?
Şimdi kardeşim Kur'an'da sekiz on tane yerde bu sözcük Arap diye geçer. El Arap.
El Arap.
Hı. El Arap. Şimdi El Arap sözcüğü Arap sözcüğünün çoğulu değil ki Araplar diyelim.
He.
Tüm dil, bilgil, dil bilginleri bilir ki El Arap sözcüğü e, E-Arap sözcüğünden böyle şekil olarak şekil değiştirmiş. Daha en Arap, harbi Arap.
Harbi.
Harbi Arap.
Saf yani.
Yani saf, katışıksız, asimilonun diline, inancına, şuyuna, buyuna dışarıdan herhangi bir etki gelmemiş, saflığını en çok koruyan demek. Arap sözcüğü saf demek önce.
Öyle mi? Saf anlamında Arap.
Ha, ha, Arap normal olarak saf demek ama hmm. Arap dediğin zaman en saf demek.
En saf.
En saf olanlar. Hmm. Bu tarih bunu asimile olmamış, saflığını korumuş, hmm. tek kitle çölde, çadırlarda yaşayan bedevilerdir.
Hmm.
Hmm. Bak, çölde yaşayan bedevilerdir.
Evet.
Şimdi burada lügatlarda bunu el Arap dediğin zaman direkt ehli badiye, bedeviler diye geçer bu.
Hmm.
Ama biz bunu Türkçe'ye getirdiğimiz zaman bugünkü şeyde Arap desek de yanlış olur, Bedevi desek de yine eksik olur. Şimdi Bedeviler dediğimiz zaman e, tek başına e, nerede çadırda yaşayan kişi varsa hepsini katarız.
Anlam çıkar. Evet, bu anlam çıkar.
Arap dediğimiz zaman sadece Arap desek hepsini katarız.
Tüm Arap ırkı olur.
Ha, öyleyse El-Arap sözcüğünün tam anlamını ifade ettiği, verdiği mesajı anlatabilmek için Bedevi Araplar diye ikisini birlikte kullanmak, kullanmak en isabetlisi.
He. Evet, evet. Şimdi anlaşıldı.
En isabetlisi. Bunlar harbi adamlar, mert adamlar, Kur'an'daki tabirle sert adamlar.
Sert.
Sert.
Hmm.
Yani öyle orada da görürüz inşallah Tevbe suresinde. Hmm. Pek kanun, nizam falan filan şeyine, disipline gelmeyen, hani şey var ya, yaba şey böyle e, ehilleşmemiş at gibi.
Ha, onun gibi evet, tabiri caizse.
He, onun gibi bir Arap kitlesidir bunlar.
Genler hiç yapılmamış, bozulmamış gibi.
Hem Arap'tır hem çadır. İkisini hmm. birlikte. Ama Arap dediğin zaman sadece o yöredeki, Hicaz'daki bunların dışında da başka yerlerde Arap var. Tamam mı?
Şehirlerde de var.
E, Araplara dışında Bedevi dediğin zaman sadece Arabistan coğrafyasında başka yerdeki de e, çadırda yaşayan göçebe hani şeyler var.
Evet, o da gel.
Onları da katarsın. Böyle anlamı isabet ettiremezsin. Evet. Bu sözcük yani meal olarak ifade ettiğin zaman meal her ikisini birleştirerek e, bunu Bedevi Araplar diye ifade etmek sözcükte isabetli olur.
O zaman anlam ifade ediyor. Tabirini kullanması. Hmm, çok teşekkür ederim.
Onun şeyi, onu burada bildirmiş olayım.
Çok sağ olun efendim.